Abi soralım, dolar 24.78 oldu. Nasıl değerlendiriyorsun?
Ben karışmıyorum baba. Reis o karışmıyor. Orduların bir sözü var. Her şey söyleyebiliyoruz mu? Düzelirse tamamına. <laughs> Orduların sözü ha.
Dolar 24.78 abla. Nasıl değerlendirirsin?
Yani pahalı tabii ki. Ama bu böyle kalmayacak tabii ki, inecek. İnşallah bekliyoruz.
Ne zaman iner abla?
Yani seçimlerden sonra bekliyorduk. Rekor kırdı evet ama inşallah inecek.
Duayla mı iner?
Ya hayır, doğayla tabii ki değil. Erdoğan bunu yani ve Mehmet Şimşek'in yardımıyla, İçişleri Bakanımızın yardımıyla tabii ki bunu ayarlayacak, indirecek yani.
Peki Merkez Bankası bugün 26 ay sonra faiz arttırdı biliyorsunuz. Erdoğan'ın faiz indirme döngüsü Mehmet Şimşek yönetimiyle birlikte son buldu. Bunu nasıl değerlendirirsiniz?
Daha önce de seçimlerden önce bir ara işte kredi çekilmeyecek falan filan dendi. Hatta bir gün iki gün bu şekilde sürdü. Ama ne oldu? Yine kredi çekimine başlandı. Bu da aynı şey gibi olacak. İnecek yani. Bu çekeceğiz yani.
Erdoğan tezinin çürüdüğünü düşünüyor musunuz? Yanıldı mı Erdoğan?
Hayır, kesinlikle yanılmadı. Çünkü adam her söylediğini yaptı ya şimdiye kadar.
Yok, faiz sebebi enflasyon sorunu deyip faizleri indirmeyi savunuyordu. Bugün de yeni Merkez Bankası yönetimi faiz arttırdı 26 ay sonra. 2 sene sonra ilk kez faiz arttırması geldi Merkez Bankası'nın.
Ama zaten ekonomiyi görüyorsunuz yani. Yani şu anda bütün dünyada var bu sorun. Sadece Türkiye'de değil. Amerika'ya baktığımız zaman da bu faizler konusunda hatta bir ara batma noktasına geldi. Biliyorsunuz eğer kredi verilmeseydi şu anda hani bu şekilde olmayacaktı. Ama onlar da mesela batma durumundalar. Sırf bu Türkiye'de değil yani bütün dünyada bu sorun. Rica ederim.
Dolar 24.78 oldu. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ben mi? Kötü değerlendiriyorum. Yani tabii ki de temennimiz her zaman ülkemizin kalkınması, ülkemizin iyi durumda olması. Ümit edelim daha iyi olsun. Güzel yarınlara uyanalım diyorum inşallah.
Mevcut gidişatı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya mevcut gidişat şöyle açıkçası fikrim. Şimdi asgari ücrete zam yapılıyor ya da belli bir başlı şeylere zam yapılıyor. Bunlar çok güzel gelişmeler ama bence mevcut piyasadaki fiyatları düşürmedikçe sorunun ortadan kalkmayacağını düşünüyorum. Yani marketlerdeki ya da genel olarak dükkanlardaki fiyatlar, piyasa fiyatları biraz inse zam yapmaya da hiç gerek kalmaz diye düşünüyorum açıkçası.
Alım gücü eriyor mu asgari ücretli çalışanın?
Efendim?
Asgari ücretli çalışanın alım gücü kısa sürede eriyor mu?
Evet, öyle oluyor maalesef. Çünkü aldığı paranın hiçbir şekilde hiçbir değeri olmuyor ki. Markete gittiğinde çok yüksek fiyatlar olduğunda ya da ihtiyaç ürünlerine dahi bu kadar zam geldiğinde onu harcamak zorunda kaldığı için vatandaş maalesef çok çabuk erimeye maruz kalıyor diyebilirim.
Teşekkür ederim.
Rica ederim, iyi günler.
Asgari ücret 24.78 oldu. Nasıl değerlendirirsiniz?
Kötü değerlendiriyorum. Açlık sınırına bakın, yoksulluk sınırına bakın. Söylenecek bir şey var mı?
Kiralara bakın, gıda fiyatlarının artışlarına bakın.
Bazı vatandaşlar diyor ki açım diyenler yalan konuşuyor diyor.
Acaba?
Nasıl değerlendirirsiniz? Her şey normal diyorlar.
O insanları çok merak ediyorum. Ne yiyorlar da?
Buradayım. Yanınızdayım.
Evet, soru soruyorum.
Siz de mi öyle düşünüyorsunuz abi?
Ne?
Açım diyenler yalan mı söylüyor? Öyle mi düşünüyorsunuz?
Yalan söylüyor.
Bu ülkede herkes tok ve düzgün beslenebiliyor mu?
Ablacığım 24 saat çalışan adamım. Bak şimdi eğlenmeye gideceğim. 5 tane ağrı kesici atıyorum. Uyumamak için sabaha kadar içeceğim. Bu para nereden geliyor?
Size sormalı, nereden geliyor?
Ben çalışıyorum. Ya.
Peki, teşekkür ederim.
Ne iş yapıyorsunuz da ne kadar maaş alıyorsunuz?
Ben mi? 80 bin lira.
Ne iş yapıyorsunuz?
Kovalıyorum.
Ne kovalıyorsunuz da bu kadar kazanabiliyorsunuz?
Aklınızdan ne geliyorsa.
Bakın ben ikinci üniversite okudum.
Tamam. Ben hiç okumamışım.
Aldığım maaş 20 bin lira bile değil.
Ben hiç okumamışım.
Tamam, ben de onu diyorum. Ne iş kovalıyorsunuz da ne iş yapıyorsunuz da bu kadar kazanabiliyorsunuz?
Heh. Lise mezunları getirin, hepsini tokatlarım, sıkıntı yok.
Tamam, ne iş yaptığınızı söyle, niye açıklamıyorsunuz?
Niye söyleyeyim? Niye söyleyeyim ki ben? Salak mıyım?
Estağfurullah.
Ha işte bu kadar basit.
Ama insan ne iş yapıyor da 80 bin lira kazanabilir? Ben bir firmada çalışıyorum. Bunu gayet rahat söyleyebiliyorum.
Heh. Ne kadar alıyorsunuz?
20 bin bile değil.
20 bin lirayı. Nasıl açsınız?
Ve ben
Açlık sınırının altında abi.
Kiracı mısınız?
açlık sınırı kaç bugün?
Kiracı mısınız?
Açlık sınırı bugün kaç, onu söyleyebilir misiniz bana?
Ya bana ne? Bana ne? Beni ilgilendirmiyor ki. Ben tokum.
Sen toksun.
Evet.
Milyonlar kaç milyon Türkiye?
Ya onlar beni ilgilendirmiyor hanımefendi. Ben kendime bakarım.
Peki.
Bak ablam bunlara dediği aranıza girin, bunlar demek istediğini biliyor musun?
Ha.
Benim annem Yozgat'ta yaşıyor. Emekli maaşı veriyor 2500 TL. Bir restoranda girdiğimiz zaman bir yemek yiyoruz biz mesela 600-700 TL iki kişi.
Halledin mi? Halledin mi?
Bunu ben yiyebiliyorum ama benim annem yiyemiyor.
Ben sana ne diyorum? Gel ben konuşurum.
Çünkü 2500 TL.
Anlatmaya çalışıyorum, anlatabildim mi?
Ama işte anlamıyorlar.
Hani
Anlamıyorlar ama.
Türkiye bir kişinin zenginliğinden ibaret değildir aslında.
çalıştığım halde ben yine açtım.
Gerçekten anlamak istemiyorlar. Ha benim var, ben yiyebiliyorum ama annem yiyemiyor.
501.
O lokma da benim boğazımda kalıyor.
Ama şunu sormak istiyorum, 80 bin lira kazanıyorum diyor aylık. Ne iş yapıyorsun da 80 bin lira kazanıyorsun? Bugün profesörler bile alamıyor o ücreti.
501.
80 bin TL'yi kazanmak için yani yüksek bir yerlerde olman lazım ki kazanasın.
Peki, teşekkür ederim.
Vallahi. Benim
Profesörler, hocalar kazanamıyor o fiyatı. Alamıyor.
Şu anda mesela 8.000 TL asgari ücret.
vallahi.
11.400.
Seninle yaparız bak.
Oldu mu? Oldu. Sen kirada oturduğunu düşün.
402 lira.
5.000'ini kiraya,
O 2 lira olmasaydı.
Söz.
5.000'ini kirana, elektriğine, suyuna çık. Geriye sana 6-7 bin euro mu kalıyor?
Sabaha kadar.
5000'e nereye kiraya çıkıyorsun abla sen?
Vallahi.
Yozgat'ta diyorum.
Yenge sen eve git ben geliyorum.
Yozgat'ta.
501
Çıktık, annemi kiraya tutacak biz yani oturuyor.
41 13.
5.000'ini kiraya çıktık biz, geriye kalıyor kadına. Hadi bir onun çocuklarının misafirinin geldiğini düşünsen.
Hakkari. Burada
Kadın zaten 2500 TL kazanıyor.
İnsanlar bir kahve içmek için arkadaşlarını, dostlarını çağıramayacak duruma geldi. Bakın, bir kahve için.
Aynen öyle.
Ben şunu sorabilir miyim? Ekonomik şartlardan dolayı biz çok misafirperver bir millettik. Komşuluk kültürümüz çok gelişmişti. Şimdi bunu değerlendirdiğiniz zaman bu kültürümüzü kaybetmeye mi başladık?
Evet.
Ekonomik sebeplerden dolayı.
Ekonomik sebepler daha belirleyici.
Siz de böyle mi düşünüyorsunuz?
Aynen. Çünkü insanların maddiyat problemleri var. Yani.
Bir kilo peynirin 150 lira 200 lira olduğu bir şeyi düşünün, zeytinin.
Örneğin
Sen kahvaltıya misafir davet ettiğinde kaç lira masraf yapacaksın?
bir aile örneğin mesela 5 kişi, 3 çocuk, 2 de büyük diyelim. Sen peynir aldın dediğin gibi bir kilosu. O bir kilo mesela bir kahvaltıda biter. Ertesi gün onu geri alamıyorlar. Yok. Yok.
Çalışsınlar. Hiç kusura bakma.
Ya çalışsınlar, çalışsınlar Özgür.
Hiç kusura bakma. Çocuk bugün gelmiş bana diyor ki abi para ver, bayram elbisesi alacağım. Sağlığın saatin yerinde git çalış. Hazırdan para kazanmaya alış bizim Türkler.
Sözümüz yok ama çalışıp bu ülkede yeteri kadar maaş alamayan, beslenemeyen milyonlarca insan var.
Bir şey demiyorum.
Ablanın söylediği söz şunu.
Eğitimden yararlanamayan, hani anlatmak istediğimiz bu. Bugün 11.400 lira olan bir asgari ücret kiradaysa bir çocuğu bile olsa geçinemez. Bugün Bodrum gibi yerlerde kiralar 9.000 lira 10.000 liraya çıkmış.
Çalışsın abla. İki kişi çalışsın abla.
İşsizlik oranı Türkiye'de yüzde kaç?
Yok abla.
Nasıl
Her yer işçi arıyor ya. Her yer işçi
İşçi arıyor
Bak bana
arıyor.
var?
İşsizlik yok.
işsizlik demeyin. Hayır hayır hayır, ben demiyorum.
Yok abla, işsizlik yok.
Bir dakika, bir dakika.
İşsizlik demeyin abla, demeyin.
Açıklanan verilere göre kişinin
Tamam.
Abicim ben deli oluyorum bu işsizlik lafına ya.
ortalama iş bulma süresi 13.6 aydan 13.9 yıla çıkmış ortalama.
Ablacığım.
Ablam Ankara.
Anlatabildim mi? Herkes iş beklemiyor sırada.
Yok, ben bir devreye girebilir miyim?
Abi bir saniye.
Ama şu an bak beynim gitti benim, beynim gitti.
Ben Avrupa'da yaşıyorum. Ben kaç iş yeri başvurusuna başvurduğumda bana red geldi.
Bana döndersene baba, bana dönder.
Burası da aynısı, insan seçiyorlar.
Ya ben çöpekten bak.
Sen yanlış düşünüyorsun, öyle değil.
Hayır, hayır.
Benim abimin Ankara'da firması var. Bak 10 tane işçisi var. Hepsi Afgan. Niye? Bizim Türkler çalışmıyor.
Sigorta yapmıyorlar çünkü ondan.
Yok, sigortası da var.
Daha ucuz masraf yapıyorlar ondan.
Yok, sigortası da var. İşine düzgün gelene 3 ayda bir küçük altın veriyor.
Afgan nasıl Türk vatandaşlığı yoksa sigortası yapamaz abi.
Nasıl yok ya? Hepsinin var abi. Kim diyor yok diyor.
Türk vatandaşı mı?
Çoğunun var abi.
Abi kaydı olmayan adamın sigortası nasıl yapacak ya?
Kaydı, nasıl kaydı yok ya?
Herkes kim?
Yani yalan söyledin, onu savunamıyorsun da.
Çünkü sigortası işçi çalıştıramazsın abi.
İşte Afgan çalıştırınca çalıştırabiliyorsun abi.
Çalışın.
Afgan'a sigorta yapamıyorsun.
Abi bak bizim Türkler çalışmıyor. İstediğin yere git bak, her yer yabancılar dolu. Niye? Bizim Türkler elinde sigara, gidip oturayım
Sigortası yaptırmıyorlar çünkü daha ucuza mal oluyor iş.
Ya ne alakası var abicim ya?
ok ben elinde en son telefon.
Ne alakası var ya?
Bırak Allah aşkına ya.
Bunun ne alakası var abicim ya?
Yalan.
Türkiye'de yaşamıyorsun.
Abi siz bence tarihe geçmiş olabilirsiniz.
Hanımefendi, beni burada tanımayan esnaf yok.
Afgan'a sigorta yapan.
Bak tanımayan esnaf yok. Kime sorarsan Deli Selami kimdir herkes tanıyor.
Tamam, teşekkür ederim abi. Çok sağ ol.
İşsiz mi? Gelsin 2 dakika içinde ben işe sokmazsam ben adam değilim.
Yalan ya, ne işsizliği ya.
Ben buradayım. Ben buradayım.
Tamam, teşekkür ederim size.
Abla ben buradayım. Ölmemişim, daha sağım. 34 yaşındayım.
Söyleyeyim, halkı da yanıltmayın. Milyonlarca insan aç.
Halk bizi yanıltıyor ablacığım, halk.
Ne sağlıktan yararlanabiliyor ne eğitimden yararlanabiliyorlar.
Sana saygım sonsuzdur.
Aç insan bak
Anlatabildim.
Gelsin ben işe sokayım, işe sokayım.
trafiğe bir bakar mısın?
Trafiğe bir bakar mısın? Aç insan bu trafikte bu kadar.
İşten geliyorlar, işten
Her arabada tek kişi var.
Ya
geliyorlar.
Hiç kusura bakma.
abi sen gel.
Nine. Her arabada tek.
Abla yorgun gel. Gel.
İstanbul kaç milyon? 20 milyon.
Taksiler, aç.
Trafikte gördüğünüz kişiler kaç kişi?
Aç abla tamam.
Toplasanız kaç kişi?
Arkamda hep otobüs var abla.
Abla aç diyorsun. Aç diyorsun. Taksilerde her takside bir kişi var her arabada.
Hayır,
Ya
Bir şey daha.
Bırak Allah aşkına abi.
dağıtacağım burayı. Ya dağıtacağım vallahi dağıtacağım.
Yok abi ya.
Ya bir gel.
lokantalar dolu derler. Ben bunu anlamış değilim.
Beyefendi tarihe geçti zaten, Afgan'a sigorta yapabilen ilk işveren sahibi. Tebrik ediyorum buradan.
Tabii canım, yani anlıyorum. Dediğim gibi bakın bizim ülkemizde hani insanlar ya telefonunu çıkar diyor.
Çok teşekkür ederim.
Artık bu şey değil, zorunlu ihtiyaç durumuna geldi. Ya da niye lokantalarda orada burada bu kadar insan nasıl parası yok da yemek yiyor diyor. İnsanlar şunu nasıl düşünemiyor? İstanbul bugün kaç milyon kişi? 20 milyonu geçmiştir aşağı yukarı. Ortalama.
Sığınmacılarımızla birlikte, evet.
Yani baktığınız zaman kayıt dışı vesaire 20 milyonu belki geçti. Peki hepsini toplasanız kaç kişi yapar? Kaç bin kişi yapar bu 20 milyonun içinde?
Bir de örneklem de yanlış aslında.
Hani
Burayı örneklem olarak seçmek çok yanlış. Çünkü AVM'ler var, işhanları var ve işçiler burada öğle yemeklerini yiyorlar. Ve bunu da yani Sodexo gibi kartlarla ödüyorlar.
anlatabildim mi? Hani bunun şeyini yapmıyorlar. Bunun sağlamasını yapmıyor. İstanbul kaç milyon? Lokantadaki insanlar kaç bin kişi? Anlatabildim mi?
Çok teşekkür ederim.
Kolay gelsin.